Şimdi benim ömrüm uzun rüyaya.
Uzun. Ağzına sağlık, ellerinize sağlık. Ay çok güzel şarkı değil mi ama?
Çok güzel şarkı.
Çok güzel şarkı.
Osman Nihat Akın'ın bestesi. Biz de burada Osman Nihat Akın'ın şarkılarını seslendiriyoruz. 12 tane şarkıyı kaydediyoruz. Bunun dışında çok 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 güzel şarkıları var.
Kim bilir daha neler var.
Yine bu yola da sensiz, Göze mi geldim, Bir ihtimal daha var. Hepsi Osman Nihat Akın şarkıları, biliyor musun?
Vallahi bilmiyordum.
Yani o kadar bilinen şarkısı vardır ama hani kimin olduğu belli değildir.
Ya hele Türk müziğiyle ilgili tamam böyle çok güzel dinliyoruz da gerçekten alt bilgi çok fazla eksik.
Kesinlikle öyle.
Vererek senin anlattığın gibi böyle anlatılarak es geçilmemesi gereken bir şey yani. Bir gün sadece bunlarla ilgili bir program yapabilirsin. Yani böyle bestecilerini ve hikayelerini anlatıp.
Ah.
Çünkü sen de Derya da zaten bir deryasınız. Onlarla birlikte böyle harmanlayıp ne güzel bir müzik sohbeti olur.
Şimdi bu bir başlangıç gibi aslında Osman Nihat Akın şarkıları yapmak. Eskiden çok olurdu. Hani bestecilerin ismiyle Münir Nurettin Selçuk şarkıları, Avni Anıl şarkıları, işte Şekip Ayhan Özışık şarkıları gibi. Biraz bunlar unutuldu. Daha çok TRT zamanında olan şeylerdi. Bence biraz daha hatırlatmak lazım dediğin gibi. Bu da bir başlangıç gibi. Bu arada Deniz, bir hatırlatma yapalım.
Yapalım.
Burada Miran Bebek için buradayız. Bu bir konser ama bir taraftan da konseri dinlerken sanki bir konsere bilet satın almışçasına sizler de Miran Bebek'e şurada tutuşturmuş olduğumuz, efendim başa tutuşturduğumuz IBAN numarasına içinizden ne koparsa gönderebilirsiniz. Bu arada biz ne yapıyoruz? Bağış yapan bağışçılarımızın isteklerini sorduk onlara. Mesela ilk şarkımız bir misal olursa Ah İstanbul için tek bir kişi tarafından. Onun dışında da hep küçük küçük bağışlar hep geldi bu şarkıya. En çok istenen, bağış toplayan şarkılardan biriydi. İlk başta onu söyledik. Bu program süresince tüm bu bağışlara pür dikkat bakıyoruz ve dilimizin değdiğince istekleri yerine getireceğiz. Yani aslında şarkı satın alıyorsunuz. Ben de bir şey ilk defa, böyle bir şey ilk defa <laughs> yapıyorum.
Çok güzel fikir ya. Yani süper. Bence iyi ki olmasın, devam da etsin yani.
Ve
Biz de zaten senin sesini özledik. Biz de nemalanmış olduk bir taraftan. Hem de tatlı bebeğimiz sağlığına kavuşsun inşallah. Az da, az da kalmış, çok sevindirici.
umarım.
İnşallah
Evet, evet.
sağlığına kavuşur inşallah.
Yani burada güzel bir enerjiyle aslında bu akşam hızlı bir yol aldırmış olabiliriz Miran Bebeğe. Bu hepimizin elinde.
İnşallah.
Bu arada Selen'i mi alsak seni göndermeden?
Hadi bir merhaba diyeyim öyle gideyim gelebiliyorsa Seloş'um.
Demet Bey
Dur. Ondan sonra ha hazırlanıyormuş.
birazdan hazırlanıyorlar.
Selen şey yapıyor şu anda. Kostümünü giyiyor.
Yok yok, Selen <laughs> Demet Hanım'la kontakta.
Orada geziyor gündüzleri tabii. Çok güzel görüyoruz.
Ya.
Hadi arkadaşlar yani.